Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çöp şiş yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtamızı kırdık. Yumurtayı iyice yediriyoruz kıymaya. Ondan sonra baharatlarımızı dökeceğiz. Arkadaşlar baharatlarımız yarım kaşıktan az salça, biraz karabiber, biraz kimyon, biraz kırmızı biber, biraz pul biber, biraz köfte baharatı, tuz. Ben bunları az az kullanıyorum torunuma yaptığım için. Siz damak tadınıza göre daha fazla kullanabilirsiniz. Bunların hepsini birden döküyorum. E, tek tek döken arkadaşlar da var. Ama hepsini birden harmanlayacağım. İyice karış, e, yoğuracağız. Karışacak malzemeler iyice birbirine. Güzel yoğuracağız arkadaşlar. Önemli olan iyi yoğurmak. Hamur gibi oldu et elimin altında. Kıvama geldi. Şimdi çöplerimizi dizeceğiz arkadaşlar. Şimdi çöplerimizi, köftemizi dizeceğiz arkadaşlar.
Bunu ben şimdi hazırlıyorum. Buzluğa atacağım, derin dondurucuya. Kullanacağım zaman çıkartacağım derin dondurucudan. Elimizi suya batırıyoruz. Yoksa kıyma yapışır, olmaz. Çocuklar bunu elin kenarlarından tutup çöplerinden öyle ısırarak yiyorlar. Çok da severek yiyorlar. Öbür türlü normal köfte yaptığımız zaman onu yediremiyoruz. Şimdi üzerine bir kat streç film koyacağız. Keselim bıçakla. Üzerine bir kat daha yapacağız. Arkadaşlar, streç filmi çekme amacım birbirine yapışmasın diye üstüne bir kat daha koyacağım için. Köftelerimizi de gördüğünüz gibi seyrek koydum, yapışmasınlar diye. Bu sırayı da tamamlayınca bir kat daha streç film çekeceğiz. Yapışmasını engellemek için.
Elimden sıçradı çöpe. Bu virüsten dolayı arkadaşlar birçok şeyi ben evde yapıyorum. Dışarıdan almıyorum. Elimizi ıslatalım yine. Bir kat daha döşüyoruz arkadaşlar. Streç filmi. Arkadaşlar çöp şişimiz hazır. İnşallah faydalanmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.